Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba millet, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü etkinliğimiz ise bildiğiniz üzere oyuna geri çağrı etkinliği geldi. Tabii ben de durur muyum? Direkt bir geri çağrı kendime yaptım. Hemen şöyle bir geri çağrımızı alalım. Evet, şu anda altı adet silah kutusu ve altı adet de silah fişimiz var. Ve sizin için şöyle güzel bir müjdem olacak. Hemen şu kaykayımızı da alalım unutmadan. Sizin için ise şöyle bir müjdem olacak. Bu geri çağrı geldi ve benim iki arkadaşa beş tane geri çağrı yapacak hesabım var. Kısaca katılım şartlarını da anlatayım. Birinci katılım şartımız kanala abone olmanız, bu videoya like atıp yorumlarda evet katılıyorum I D, zaten örneğini de ben buraya bırakırım. Tekrardan dediğim gibi katılım şartları kanala abone olup bu videoya like atıp yorumlarda evet katılıyorum I D. Bu gönderiden yirmi dört saat içerisindeki iki arkadaşımıza beş adet geri çağrını yapacağım. Onun haricinde de yine Garena yüzümü güldürmüyordu ve yine güldürmemeye devam ediyor. Yeni sihirli küp eşyası getirmiş. İsterseniz gelin yeni sihirli küpe neler getirmiş. Evet, yine oyunda takılmalar oluyor. Zaten bir videoda takılmayan bir vaktim olmadı çok şükür. Evet, hemen şöyle bir al kısmından sihirli küpümüz. Kızıl damat paketi gelmişti. Zaten ben bunu geldiğinde ortalama yirmi fişe çıkarmıştım. Bir de bunun gelini vardı. O kıyafeti kullanmayacak olsam da yine çıkarmıştım. Çünkü hoşuma gitmişti. Ha şimdi diyebilirsiniz abi sihirli küpüm yok ama dört yüz yirmi bir adet sihirli küp parçam var. Yani dört tane sihirli küpüm var. Neyse, bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Şimdiden çekilişe katılmış arkadaşlara başarılar dilerim. Alt taraftan kanala abone olabilirsiniz. Bir videoyu beğenerek beni mutlu edebilirsiniz. Hoşça kalın.